Adana Kiremithane, evet psikopatlı sokaklar. Etrafımda Müslüm Baba çalan Hacı Muratlar. Tipikler kayık burada, kollarda faça dövme. Harbi getoda yaşayan varsa o da bizik. Torbacılar, psikopatlar, conolar da cabası. Artistçe dolaşma, iner adamın façası. Tren hattı evet işte harbi geto burası. Geçerken attı götün üç buçuk arası. İşini hemen çöz git, tehlikeli bölge. Üç dakika vaktin var, arkanda bir gölge. Faça ettin kendini lan, hemen kaç uzaklaş. Sana yok burada artık ne ot ne de haş haş. Herkes şahit oldu evet harbi geto kiremithane. Karasino yanımda ve güç bizde dinamithane. Sokaklara dökülmenin zamanı gelince birer birer kaçtılar ve bizleri böyle görünce. Ne polisi ne medyası ne de anayasası. Uğramazlar buraya, kiremithane burası. On sokak lambasından sekizi patlak. Öyle rahat davranma, gelir sana şaplak. Ne polisi ne medyası ne de anayasası. Uğramazlar buraya, kiremithane burası. On sokak lambasından sekizi patlak. Öyle rahat davranma, gelir sana şaplak. Sinan Paşa kiremithane, Yavuzlar bizik. Korktun bu sokaklarda suratlar çizik. Yok burada zengin ve lüks arabalar. Akşam altı olunca burada kapanır darabalar. Gece geç saatlerde adrenalin yükselir. Sokak köpekleri havlar, torbacılar seslenir. Ateşler yakılır ve çemberler oluşur. Gecenin sessizliğinde hip hop'um konuşur. Sokak başlarında evet diz çökmüş gençler. Ellerde yanar ot, ceplerinde neşter. Burada gördüğün herkes oğlum doğuştan kasap. Sokaklarda dinleniyor fatefat hip hop. Psikopatlar arasında yaşam harbiden de zor. Gezemezdim eskiden giyinip ben burada bol. Şimdi herkes kabullendi, her köşe baş benim sesim. Kara Dino yanımda ve şimdi susun sesi kesin. Ne polisi ne medyası ne de anayasası. Uğramazlar buraya, kiremithane burası. On sokak lambasından sekizi patlak. Öyle rahat davranma, gelir sana şaplak. Ne polisi ne medyası ne de anayasası. Uğramazlar buraya, kiremithane burası. On sokak lambasından sekizi patlak. Öyle rahat davranma, gelir sana şaplak.